Bugün İlkadımlılara sorunlarını, beklentilerini soracağız. Onlar acaba İlkadım Belediyesi'nden neler bekliyorlar? Hep birlikte öğreniyor olacağız.
Evet, İhsan Kurnaz'a soruyorum. E, mazgalların sık sık temizlenmesi, çöplerin alınması. İlk adımda temizlik seferberliği başladı deniyor ama her yer çöp. Pislik içinde. Yeni Doğan ve İlyasköy'e hiç uğranmıyor. Onları da söyleyelim. Bu Cumhuriyet Caddesi sanırım. Değil mi burası? Öyle biliyorum. Buradaki kaldırımlar da kontrol edilse, kaldırımın üstüne tekrar kaldırım yapılıyor. Bir de vatandaş günü var mı belediyede? Onu bilmiyorum. Vatandaş günü olursa çok iyi olur.
Bunu da iletmiş oldunuz.
Evet. Yani sonuçta vatandaşı dinlemek gerekiyor. Seçimden seçime değil.
Saadet Caddesi burası. Yani burada bir çevre kirliliği var. Temizlik olayı var. Temizlik yapmıyorlar. Yani bayağı bir halk da bundan şikayetçi. Çöplerimizi kapatıyoruz biz esnaf olarak ama açık artık oradan mı geliyor? Ne bileyim ağaçlardan böyle çok yani bir türlü talepler çok ama geri yapılacak şeyler yok yani işin açıkçası baktığında. İnşallah sözümüz yerine gider Sayın Başkanımıza en kısa zamanda bu işleri çözerler diyelim.
Belediyenin temizlik işleri buradaki kaldırımlara bir baksın, otlara baksın. Buralar pislikten geçilmiyor.
Hangi mahallede, hangi sokaktayız?
Anafartalar Caddesi, e, İstasyon Mahallesi Anafartalar Caddesi. Siz de bakın, çekebilirsiniz. Bakın şuralardaki rezalete, bakın. Aynen doğru söylüyorum.
Ee, nasıl diyeyim, çocukların şöyle daha fazla iştirak edebileceği oyun alanları tarzı bir, en fazla onu söyleyeyim yani, en fazla dikkat, benim şu anda dikkatimi çeken. Ee, onun haricinde göreve yeni başladı. Yani <laughs> çok fazla eleştiri olabileceğim bir nokta şu an için aklıma gelen bu yani en fazla.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki.
E, bence şey olmalı, e, kavşaklardaki ışıkların e, durduğumuz sürelerdeki, yani kırmızı ışıktaki süreler birazcık azaltılmalı. Çünkü çok fazla trafik oluyor ve çok bekliyoruz.
Trafik düzenlemesi talep ediyoruz.
Evet, evet.
Bu yeni ışık düzenlemesiyle alakalı muhtemelen. Yani ışıklarda biraz fazla kalındığını, o da çok önemli yani. Çünkü eski sistemde daha az kalınıyordu, daha az sorun vardı. Şimdi daha sıkıntılı oldu. Yani bence öyle. Yani gerçekten büyük şey.
O biraz büyük şehire baktığı için sanki biz bugün ilk adımdayız ama çok teşekkür ederiz. Mutlu günler, hoşça kalın.
Şu anda yeni başladı da. Ne gibi?
Beklentiniz o zaman onu alabiliriz.
Ne gibi? Vallahi beklenti e, bir kere bakın bütün caddeler işgal halinde. Bu işgalin kaldırılmasını istiyorum. Adam gidiyor şurada mesela e, bir şey var. E, ne diyorlar ona, pastane var. Adam yolunu genişletti, gitti yaya kaldırımına dükkan yaptı. Bunların kaldırılmasını istiyorum. Yani belediyenin görevi bu. E, temizliği yapmasını istiyorum.
Yani e, bunun dışında vatandaşa hizmet. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Mutlu günler. Hoşçakalın.
Niye diyemem? Daha yeni başkan oldu. Ben de yayan gidip geliyorum Samsun'da ama hiçbir problem şu anda karşılaşmadım. Yarın ne olur bilemem.
Peki neler olsa daha iyi olur? Gözlemleriniz hangi yönde iler?
Mesela asfaltların daha iyi olmasını isterim. Çukurlar çok. Ee, su, mahalle aramızda bizim mesela ben Ağabali şey, e, Cebi Caddesi'nde oturuyorum. Midilli sokaktaki üç dört ayda beş ayda bir bizim çöp, çöpçüler anca geliyor. Orada sıkıntımız var. Midilli sokakta Modern Pazar'da geldiği zaman da Ağabali Caddesi'nin arasında çok var. Bir de çukurlar çok. E, temizlik konusunda biraz sıkıntılı. İlkadım Belediyesi'nde temizlik konusunda biraz sıkıntılı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz abi. Hoşçakalın.
Şimdi nasıl diyelim, e, biz belediye başkanımızdan öncelikle şu kaldırımların bir yıkanması, bu yaz ayında, bu sıcaklarda mutlaka ama mutlaka boşaltılan çöplerin olduğu yerde mutlaka bir yıkama arabasının gezmesi lazım. Eve sivrisinekten dolayı girilmiyor. Bunu yaşıyor. Zaten uyuyamıyoruz. Bir de böyle bir eziyet oluyor. Yani suların, mahallenin sık sık yıkanması, temizlenmesi, yani hijyenin has safhada olması lazım bu sıcaklarda. En azından ben bu şekilde düşünüyorum. Yani böyle bir şey de yaparlarsa çok iyi yaparlar. Sadece çöpü almak değil, çöpün bıraktığı yerde çay pislikleri, her türlü sular akıyor. Yani biz bunu görüyoruz. Ya bu konuyla alakalı bir çalışma yaparlarsa kendilerine teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Size de soralım hanımefendi. Siz neleri problem olarak görüyorsunuz? Buyurun.
Kaldırımlar çok işgal halinde. Bizler kaldırımlarda yürüyemiyoruz. Yani esnafa da tabii bir şey diyemiyoruz. Bunun bir e, problem olarak görüyorum. Başkanımıza sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Afiyetler olsun. Mutlu günler.
Yani bizim otopark sorunumuz var. Tabii caddede oturuyoruz.
Hı hı.
Arabamızı bir türlü geldiğimiz zaman anında park edecek bir yerimiz yok. Gerçi şimdi otoparklar yapıldı iki tane. Onlar artık herhalde düzene girecek diye düşünüyoruz. Başka da böyle bir sorunumuz yok. Yani çöpler tamam, yollar yapılıyor. Yani ilk adımda bir de e, Atakum'a gidişte birazcık sıkıntı oluyordu. Oraya da herhalde gördüler. Birazcık yan taraftan yol açmaya başladılar.
Daha bir şey yapmadık ya.
Yapılıyor yapılıyor. Ben dün oradan geçtim.
Büyükşehir.
Ee, herhalde e, yavaş yavaş sorunlar düzelecek diye düşünüyoruz. Şimdi bu belediyeler yeni belediyeler. E, bence biraz daha fazla iş yapılacak gibi geliyor.
Teşekkür ederim abi. Sizden de alalım. Siz nelerin düzelmesini istersiniz ya da problemleriniz neler?
Vallahi başkan daha yeni seçildi. Bakacağız, deniyoruz şimdi, gözlemliyoruz vatandaş olarak. Öncelikle temizlik, yolların yıkanması, ondan sonra Hakan Bey'in dediği gibi otopark sorunu vardı. Büyükşehir alt tarafa bir otopark yaptı ama tam bitmedi tabii. Hala problem var otoparkla ilgili. Ama temizlik, yolların, araların, ara sokakların yıkanması önemli olan bunlar yani. Belediyecilikte biliyorsunuz temizlik ön planda gelir.
Yeni belediye başkanına da başarılar dileriz. Deneyeceğiz yani. Eğer iyi olursa bir dahaki seçimde yine onu seçeriz. Ama gözlemliyoruz yani vatandaş olarak takip ediyoruz, bilsin yani.